Bu güzelliğin sesiyle uyandık. iki üç defa duydum uykumda böyle bir ses ama uyanır uyanmaz koşturdum. Kuzum benim. Birisi bırakmış buraya. Burası yerleşim yerine o kadar uzak ki bu hayvan nasıl beslensin burada? Biraz mama verdim. Nasıl yiyor? Canım benim. Birkaç gün birlikteyiz gitmezse. Tamam, tamam, açacağım sana mamayı. Gel kızım. Güzel bir kız bu. Çok güzel bir kız. Kızım. Bugün farklı bir sabaha uyandık. Uyku arasında e, bir inleme, bir ağlama sesi duymuştum. Sonra pencereden baktığımda ne göreyim, bir tane köpek koşarak gidiyordu. on on beş dakika sonra tekrardan geriye geldi. Hemen kalktık. Ona bir e, su verdik, mama verdik. Güzelce karnını doyurduk, okşadık, sevdik. Keneleri falan vardı, onları temizledik. Şimdi o uyuyor. Biz de kalkmışken bir kahve içelim dedik. Bugün kahvaltıyı çok geç yapacağız. Çünkü onunla ilgilendik. Biz de mutlu olduk. O da çok mutlu oldu. Dün akşamdan ısladığım e, organik domates kurularım vardı. Annem yapmıştı bunları. E, şimdi onlarla bir yumurta yapmayı düşünüyoruz. Çayımızı da demledik zaten. Çayımız demleniyor. Güzel bir kahvaltı yapalım. Burada da el açması yufkalarımız var.
Aşkım kaç tane yumurta yersin?
İki.
İki yumurta yiyorsun. O zaman üç tane yumurta bizim için yeterli olur. Soteliyoruz. Domates ve taze soğan koyduk. Lezzetli olacak. Sonra üzerine yumurtaları çırpıp koyacağız. Hafif de tereyağı koyduk. Lezzet katsın diye. Oo. Hadi bakalım. Afiyet olsun bize. Bir parça yufkayı aldık. Oh. Çok büyük olmadı mı o? <laughs>
Savaş.
Aşkım o öyle olmaz. Bak şöyle yapacağım. Bak. Hiç çatal kullanmayacağım bak. Oh. Hanımefendiye masaj yapılıyor şimdi. Hanımefendiye masaj yapılıyor. Nasıl da mutlu, keyifli. Canım benim. Gel kızım. Gel kızım.
Kim gelmiş, kim gelmiş?
Benim kızım gelmiş.
Sürü lideri.
Yamuk boynuz gelmiş. Biri öne gidiyor, birisi arkaya gidiyor.
Murat'ın elinden ekmek yemeyi çok seviyor. Ama birazcık Cottri'den korkuyor herhalde.
Kesinlikle. Bu da kızım benim.
Cottri! Dur kızım. Cottri!
Kızım benim. Aşkım bunu çekiyor. Kızım. Kızım. Al. Kızım. Al bakalım. Son bitti.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun kızıma. Kızım benim bitti ama. Ama bitti yok. Bitti bitti kızım bitti. Üstüme çıkma ha.
Ne haber? Selam mı diyorsun herkese? Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyor. Tosbağan bana yemek getiriyor diyor. Bak kim var burada, kim? İki <laughs> tane kız var. Ne oldu kızım? Hı. Hı. Elimi ısırma.
Hadi dalından dut yemeye gidelim.
Hadi. Gel. Gel sen de. Cottri sen de gel. Gel. Aferin kızıma. Koş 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 koş. Hadi gel.
Her şey dalında güzel.
Dalları yemesin. Tatlı olur. Doymaz adam.
Tabağı, tabağı yıkadım mı? Tabağa koydum mu yemem.
Yıkadın mı zaten onun tadı kalmaz ki.
Aynen öyle. Yerken ellerim falan böyle her tarafım kıpkırmızı olacak.
Batacak. <laughs> Parmaklarını yalaya yalaya yiyeceksin de ne olacak?
Aynen öyle. Zevki burada.
Burada da bir
Hanife teyze iş yapıyor. Biz de tıkınıyoruz.
dut hastası var. Alo, ne yapıyorsun? Söyle bakayım be. Nasıl, lezzetli mi?
Her zamanki en iyi yaptığım şeyi yapıyorum yemek.
Ben de geleyim.
Su içtiniz mi boy?
Bütün kızlar toplandık.
Çek gel. Çek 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 çek.
Ne demekse.
Çek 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 çek. Çek gel. Çek gel. Gel kızım gel. Çek çek.
Oha, ben bunu doldurduydum içmişler.
Çekler daha da çekemediler işte.
Doldurayım mı?
Ana, benim biberiyemi yiyor.
Yer yer.
Ah!
Çek.
Bilekliğimi yedi.
He?
Bilekliğimi yedi.
Bilekliğin ne ki?
Çek. Çek.
Şunu. <laughs> Isırdı bir çektirdi.
O şeyi otu, otu yiyeceğim diye onu.
Aa. Gel, gel kız. Vıcık, vıcık. Faydalıymış. <laughs> Çok faydalıymış.
Ne oldu lan? Ne gördü o? Ne oldu kızım? He?
Sana yapıyor.
Bana mı? Ne ağzına tükürürüm.
Korktu korktu.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kanalımıza abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi unutmayın.
Görüşmek dileğiyle.
Hoşçakalın.